Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli izleyicilerimiz. Ramazan-ı Şerif'in ruhlara deva, bedenlere şifa olan iklimini yaşadığımız bu müstesna günlerde hanelerinize, gönüllerinize konuk oluyoruz. Yine bugün Denizli Müftülüğü İl Vaizi hocalarımızdan çok kıymetli Hasan Dural hocamız konuğumuz. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Değerli hocam, nasılsınız? İyisiniz?
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Allah razı olsun.
Allah iyilik sağlık.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür, hamd senalar olsun değerli hocam. Kıymetli hocam, orucun ruhlara deva, bedenlere şifa olan yönünü inşallah sizinle hasbihal edeceğiz. İlk evvela, ilk sual olarak oruç deyince ne anlıyoruz? Arzu ederseniz buradan başlayalım. Buyurun.
Evet, ben öncelikle bizi dinleyen, izleyen kardeşlerimin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Bu ayın füyüzatından en azami derecede istifade edenlerden olmalarını Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii Ramazan-ı Şerif ayı deyince ilk aklımıza gelen, hatta bazen de bu ifade kullanılır, oruç ayı gibi ifadeler kullanılır.
Hı hı.
Ramazan oruçla özdeşleşmiş olduğunu görüyoruz. Çünkü Kur'an-ı Mübin'de Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri öyle ifade ediyor. Estağfirullah. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Kim bu aya ulaşırsa o kişi oruç tutsun ifadesini görüyoruz. Yani bu ayda oruç tutmak Allah'ın emri olduğunu ifade etmiş olduğunu görüyoruz ayet-i celilede. Peki oruç nedir sorusuna gelince, oruç yani fıkıh kitaplarımızda yazdığı kadarıyla bizim uygulama olarak baktığımız zaman bir takım helal şeyleri kendimizi belirli zaman dilimleri içinde, yani imsaktan iftara kadar kendimizi tutmamız demektir.
Hı hı.
Yani yemeden, içmeden, cinsel münasebet vesaire bunlardan uzak kalmanın adıdır. Oruç yani Farsça bir kelimedir ve bunun Arapçası savımdır.
Evet. Hı hı.
Cemisi sıyam olarak gelir. Dolayısıyla oruç dediğimiz zaman bu şekilde yani tanımlıyoruz ve niyetle tabii burası önem arz ediyor. Mutlaka herhangi bir ibadette, namaz ibadeti de budur, zekat ibadeti de budur, oruç ibadeti de budur. Mutlaka niyetle başlanması gerektiğini özellikle altını çizmemiz gerekiyor.
Altını çiziyoruz.
Yani niyet ederek başlamak bir ibadete onun özünü oluşturacağını bilmemiz gerekiyor.
Yani kontrollü bir hayat diyebilir miyiz hocam? Hani günümüzde de böyle kontrollü, serbestleşme vesaire ifadeleri kullanıyor.
Evet.
Yani bir Müslümanın kendini sürekli kontrol etmesi, yani ağzımdan giren şeylere dikkat etmem lazım, orucumu bozmamam gerekiyor diye sürekli o ibadet Mesela namaz dediğimiz hadise işte belli bir vakitte kılınıyor. İşte bir süresi var ama oruç dediğimizde bahsettiğiniz gibi imsaktan iftara kadar epey uzun bir süre, günümüzün çok uzun bir yekûnunu teşkil eden sürede kişinin hep aslında Rabbini hatırlaması,
Evet, evet.
nefesini alıp vermesini kontrol etmesi, ağzından çıkanları kontrol etmesi. Yani bu manada çok bir mümine şuur kazandıran aslında bir ibadet diyebiliriz herhalde.
Yani hocam şöyle düşünmek gerekiyor. Tabii başta da söyledik ya, Allah'ın emri olarak yerine getiriyoruz.
Hı hı.
Biz kullar olarak tabii özellikle kullardan öte, gerçi Yüce Rabbimiz ya eyyühennas ifadesi kullanıyor birçok ayet-i cellede, ey insanlar.
Hı hı.
Tabii bunun muhatabı bütün insanlardır.
Evet.
Ama müminlere gelince Estağfirullah ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, kütübe aleykumus sıyam, oruç size farz kılındı.
Evet.
Kema kütübe alellezine min kablikum, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı.
Evet.
Bize oruç Allah tarafından farz kılındı.
Evet.
Şimdi buradaki bu düşünce, bu niyet, tabii kesinlikle, yani buradaki bu anlayışı kaçırdığımız zaman, yani ben oruç tutuyorum işte, yani millet tutuyor ben de yapıyorum gibi mantığıyla değil de bunu niçin tuttuğumuzu, hangi gayeyle, hangi amaçla tuttuğumuzu çok iyi oturtmamız gerekiyor.
Bu inceliği kaçırmamak lazım. Hı hı. Evet.
Yani bu gayeyi kaçırmamamız gerekiyor ve bu gayeyi yalnız bu Ramazan ayında düşünmememiz gerekiyor. Hayatın tamamında bunu değerlendirip ona göre hayatımızı tanzim etmemiz gerektiğini ifade etmiş olalım.
Evet. Çok güzel. Yani kişi her ibadetinde bunu bana Allah'ım emretti. Yani ben Allah'ımın emrini yerine getiriyorum. Bu şuuru, bu duyguyu hem niyet dediğimiz aslında bu. Ama bunu unutmamak gerektiğinin altını çiziyorsunuz değerli hocam.
Ya genel çerçevede zaten bir insan şöyle diyelim, Ramazan geldiğinde bunu oruç tutmam gerekli diyorsa zaten otomatikman Allah'ın emrini kabul etmiş manada değerlendirmek gerekiyor.
Tabii. Evet.
Yani hani ezanda kulağı olmayan, namazda gözü olan olmayanın ezanda kulağı olmaz gibilerinde burada önemli olan mesele şudur ki bunu biraz daha içselleştirebilmek, biraz daha gönle, kalbe oturtabilmek.
Evet. Evet.
Mesele budur. Yani o orucu niye tuttuk, niçin tuttuk, hangi gaye, hangi amaçla tuttuk ve bunları içselleştirdiğimiz oranda ondan istifade etme durumumuz söz konusu.
Evet.
Normal şartlarda aç kalıyoruz, işte susuz kalıyoruz vesaire, bir takım şeyler engelliyoruz. Ve burada tabii en önemli meselelerden bir tanesi de şudur. Ben helal olduğu halde Allah'ım sen emrettiğin için bu işte helal olan şeylere dokunmuyorum, elimi uzatmıyorum, yemiyorum, içmiyorum.
Bu Ramazan-ı Şerif ayı bittikten sonra da asla ve kat'a ben haramlara da el uzatamam. Senin meşru olarak kabul etmediğin, yasak olarak bize yani bunu yapmamamız gerektiğini emrettiğin şeyler veya yapmamamız noktasında bize telkinde bulunduğunuz şeyleri asla ve kat'a yapmayız demenin de bir işareti, bir alameti, bir göstergesidir.
Güzel. Güzel. Yani tabirim hoş görün, bir sporcuların kampa girmesi gibi benzetebiliriz. Hani asıl kamp niye giriliyor? Müsabaka için. O zaman o biz bir aydaki edindiğimiz o tecrübe, o Rabbimizle olan münasebetimiz, diğer sair 11 aya yansıyan bir yönü olmalı.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Yani oradaki aldığımız o şuuru, dediğiniz gibi helallere karşı Rabbimizin emrini nasıl titizlikle tutuyorsak, diğer 11 ayda da haramlara karşı da Rabbim yapma dediği için, yasakladığı için asla el uzatamam, boğazımdan geçiremem gibi.
Aynen, aynen. Bir de şu boyutunu tabii söylemek gerekiyor Allah alem burada. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutan kişinin işte haramlarla iştigal etmesi veya yalandan uzak durmaması gibi durumda onun ancak açlık ve susuzluktan ibaret olacağını da ifade etmiş olması aslında orucun manasını bize çok net anlatıyor.
Hı hı. Evet. Değil mi?
Yani
Evet.
evet aç kalıyorsun, susuz kalıyorsun, Allah için yaptığını söylüyorsun ama öbür tarafta Allah'ın yasak ettiği bir şeyi uygulama durumun olduğu zaman ha bu nasıl yani karşılaştırma yapıldığı zaman şu ifadeyle aslında orucun asıl hedefinin bizi Allah'ın bu nizamında, yani yaratmış olduğu şu alemde düzgün bir şekilde Allah'ın emrettiği ailemizde, çoluğumuzda, çocuğumuzda, komşularımızda, etrafımızda, çevremizde, ilişkilerimizde bütün hepsinde onun emrine riayet etme gibi bir durumumuzun olduğu şuuru vermesi gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Asıl bu şuuru elde ettiğimiz zaman oruçtan tam manasıyla istifade etme durumumuz söz konusu.
Evet.
Yoksa dediğiniz gibi işte bazen şöyle bir durum söz konusu oluyor. Mesela Ramazan geliyor, işte namaz başlanıyor, oruç tutuluyor. Ondan sonra Ramazan'dan sonra hadi bana 11 ay izin ver gibi böyle bir anlayış da olabiliyor.
Mantık evet.
Bu anlayış tabii doğru bir anlayış değildir.
Orucun gayesi bu değil bir defa.
Yani orucun gayesi bir. Yani sadece imsaktan iftara kadar yemedim, içmedim.
Değil.
Ha, gözün oruç tutacak, kulağın oruç tutacak, dilin oruç tutacak, elin oruç tutacak.
Değil mi?
Yani oruç tutmak ne demek? Kendini tutmak demek. Nereden tutacaksın? Yasaklardan tutacaksın. Bize bir model olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gönderilmiş. O modelin Bize efendime söyleyeyim ne şekilde yansıtıldıysa o doğrultuda, o istikamette yol almaya çalışmamız gerektiğini ifade etmiş olalım.
Eyvallah. Yani orucun gayesi ve niçin oruç tuttuğumuzun aslında bir cevabı da bu söylediğiniz şeyler.
Bu söylemiş olduğum şeyler ama şöyle bir şey var tabii, niyet dedik. Başta bir nebze değindik ama şunu özellikle belirtmemiz gerekiyor. Oruç dediğimiz zaman niyet çok önemli.
Hı hı.
Yani burada mesela şöyle düşünelim. Sabahtan akşama kadar veya imsaktan iftara kadar bir kimse yiyip içmeden uzak kalsa, yemese içmese, bunu oruç tuttu diyebilir miyiz niyetlenmeden?
Evet.
Dememiz mümkün değil. Niye? Bu kişi perhiz yaptı.
İştahı yoktur, yememiş.
Ha, perhizle orucu ayırmak gerekiyor. Orucun mana boyutunu anlamak gerekiyor. Orucun iç o bize yansıyan boyutunu, yani bizi asıl hedefe götürmesi gereken boyutunu çok iyi anlamamız lazım.
Hı hı.
Sadece
Onu kaçırırsak işte bu cümleler, yani ne farkı var diyen insan, hani oruçla efendim diyetin ya da perhizin dediğiniz gibi ne farkı var diye insan aklına geliyor. İşte bunu dedirten bu bahsettiğimiz o orucun niyetinin, Allah'ın bir emri olduğunun kaçırdığımızda, bunu ıskaladığımızda elimize gelen, elimizde ortaya çıkan şey bu olmuş oluyor. Yani bir farkı yok gibi gelebiliyor.
asıl ulvi düşünce hocam o, yani niyette gizli olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani zahirde baktığımız zaman mesela şöyle diyelim, o da oruç tutuyor gibi, yani zahirde baktığımız zaman yemiyor, içmiyor, çeşitli işte orucun kurallarını, kaidelerine uyuyor ama bunu asıl oruçlu kılan nedir?
Hı hı.
Onun niyetidir. Aynı şekilde mesela iki et getiriyorlar önünüze.
Evet.
Düşünün, birisi domuz eti, birisi koyun eti.
Hı hı.
Siz eğer bunda ihtisas yapmamışsanız, çok detaylı bilgi sahibi değilseniz veya araştırma yapmamışsanız farkı göremezsiniz.
Evet. Farkı göremez. Hı.
Bu da et, bu da et, ikisi de et.
Evet.
Ama bunu birini haram kılan, birini helal kılan nedir diye sorduğumuz zaman birini helal kılan Yüce Rabbimizin işte Estağfirullah hurrimet aleykumul meytetu ve'ddemu ve lahmul hınzir.
Evet.
Hınzır etini orada haram kılmış olması. Diğer etleri yani koyun etini vesaire helal kılmış olması.
Evet. Evet.
Bunu belirleyen dindir ve Allah'ın kelamıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize göstermiş olduğu o çizgidir.
Eyvallah.
Evet.
Kıymetli hocam, peki orucumuzun elbette ki ruhumuza dönük yönü de var. Yani ruhumuza ne gibi tesirleri oluyor? Oruçlu bir insanın ruhu nasıl gıdalanıyor ki deva buluyor, sıkıntılarına şifa buluyor?
Şimdi ruh deyince biliyorsunuz ruh Allah tarafından bize verilen bir
Hı hı.
o bir durumdur. Yani şöyle diyelim, estağfirullah ve nefahtu fihi min ruhi.
Evet.
Ben ruhumdan üfledim. Ruh mahiyetini bilemiyoruz.
Mahiyetine çok bilgimiz yok, bilemiyoruz.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda kendisine yöneltilen sorulara Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Mübin'de bundan çok az bir bilgi edindi.
Evet. Hı hı.
Bir de nefis boyutu var biliyorsunuz.
Evet.
Bizde bedenle ruhun birleşmesinden o aşamayı nefis olarak ifade ediliyor.
Hı hı.
Bir de beden boyutu var. Üç boyutlu. Ruh tabii Arşur Rahman'dan, Allah tarafından bize ilka edilen, nefisse bedenle bütünleşmiş.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada ruh boyutu sırf ve sırf zikrullah'tan hoşlanır. Ondan sonra Allah'a kulluktan hoşlanır. Resulullah'a ittibadan hoşlanır. Ruh boyutu yalnız. Ama nefisle o beden karışımı nefsin de evreleri vardır. Yani nedir?
Tabii.
Nefsi emmare vardır, nefsi levvame vardır, nefsi mülhime vardır, işte mutmainne vardır vesaire bu şekilde.
Emmareden başlar. Mutmainne vardır.
Nefsi mutmainne ile ruhu yakın değerlendirirler.
Evet. Yani ruhun emrine giren nefis diyebiliriz bir nevi, değil mi hocam?
Evet, yani şimdi burada şunu görüyoruz ki asıl ruhun gıdası sadece açlıkta olmadığını, asıl meselenin Allah'a kullukta olduğunu, Allah'ı hatırlatan bir durum olduğunu anlıyoruz. İnsan ne kadar yani acıkırsa acziyetini o kadar fazla anlar.
Yani nefsi zayıflatıyor bir nevi.
Yani nefsi zayıflatıyor.
Evet.
Hatta mesalik şeytan diyor. Şeytanın yollarını da daraltıyor. Tazyigu mesalik şeytan. Şeytanın yollarını da daraltma durumu söz konusu oluyor. Nasıl? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz bu konuda insanın kanında
Hı hı.
işte damarlarında kan nasıl dolaşıyor da şeytan da o şekilde dolaşır şeklinde ifadesi vardır.
Evet.
Dolayısıyla o gücü, kuvveti kırma açısından oruç insanın kendi acziyetini, eksikliğini, noksanlığını, muhtaç olduğunu göstermesi açısından çok önem arz ediyor. Yani kendini tanıyor.
Hı.
Diyor ki ya yiyip içmediğim zaman ben acizim.
Evet.
Yani ben birine muhtacım.
Evet.
Dolayısıyla gökten yağmur vermese Rabbimiz, yerden nebatat bitirmese Rabbimiz, biz herhangi bir şekilde hayatımızı idame ettirmemiz mümkün mü? Değil.
Evet.
Her an nefesi almakta ve vermekte, her an kendisine muhtaç olduğumuz Rabbimiz var. Bunu hatırlıyoruz devamlı bir şekilde. İşte bu ruhun gıdası olarak kötülüklerden ne kadar arındırabilirsek, lezzet, haz, insanın tabii bu duyguları, nefsani duyguları vardır. Mesela İnsan ruhi olarak beslendikçe, gıda aldıkça, tabii bedeni olarak bunun zıttı olarak belki biraz nasıl desem bu oruç nedeniyle zayıfladıkça, yani nefis noktasında ruhi olarak güçlendikçe onun artık mesela namaz dendiği zaman hoşuna gidecek.
Hı hı. Hı hı.
Ezan dendiği zaman yerinde duramayacak. Ondan sonra bir ibadet, taat, kulluk dendiği zaman hemen ona yönelecek.
Hı hı.
Mesela yalan dendiği zaman oradan uzak duracak. Faiz dendiği zaman aman Allah'ım ben bununla imtihan etme, uzak tut diyecek. Ne bileyim gıybet denince mümkün mertebe. Ama şöyle düşünelim. Eğer ruhu güçlenme durumu söz konusu değilse insanda, ruh yönü, ruh boyutu eğer zayıf kalırsa ne olacaktır?
Evet.
Bu durumda beden yani nefis devreye girecektir.
Hı hı.
Nefsi emmare. İnnen nefsel emmâretun bissu. Kötülüğü emreden bir nefis olacaktır.
Hı hı.
Yani yalanda ne olacak canım?
Evet.
Problem yok. Ondan sonra ne bileyim gıybetten ne olacak canım? Problem yok.
Hı hı.
Başkasının hakkına, hukukuna ya ben bu dünyada elde edeyim de öbür dünyam ne olursa olsun mantığıyla hareket etme durumu.
Evet. Hemen peşin haz.
Yani ruhu eğer olgunlaştırma, ruha bu gıdalarla destekleme durumumuz söz konusu olmazsa, gerçekten o ruhun bu noktada güçlü olmasını sağlamazsa, bedenin hakimiyetine de olan bir ruh olursa, bedenin derken yani nefsin hakimiyetinde bir ruh olursa o zaman yanlışa, kötülüğe doğru gitme durumu.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada Ramazan-ı Şerif ayı aynı zamanda bir eğitimdir.
Evet.
Bizim için bir nasıl ifade etsem kendimizi toparlama ayıdır, terapi ayıdır ve check-up yapma diyoruz ya, insanın bedeni nasıl check-up yapıyor, işte nerede eksikliğimiz, aksaklığımız var bunları görme.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu Ramazan-ı Şerif ayı da bizim için böyle bir ay olmalı ve aynı zamanda tabii KUR'AN ayıdır. Onu da mutlaka tabii Kur'an'la iştigal etmemiz gerekiyor. Ve hatim etme imkanı olanlar tabii her gün bir cüz, bir hutü mukabele takip etme imkanı olanlar takip edecekler.
Mukabele takip etme.
İşte hasbelkader anlamaya çalışma durumu söz konusu olacak.
Evet, böylesi dini sohbetleri dinleme konusunda teşvik edileceğiz birbirimizi.
Ama evet, aynen. Yalnız şurada tabii yani oku demek tamam, bunda herhangi ikra, çünkü ilk ayet okudur.
Tabii.
Oku deyince şunu anlamamız gerekiyor. Her okuduğumuzu anlayabilir miyiz?
Hı hı.
Anlama imkanımız yoktur. Mesela şöyle diyelim. Şimdi Tıp kitapları var, öyle mi?
Evet.
Tıp kitaplarını aldık, okuduk. Peki biz tıp doktoru olabilir miyiz? Olamayız.
Evet, olamayız.
Yani kendimiz aldık, okuduk, tıp doktoru olamıyoruz.
Evet.
Peki avukatlıkla ilgili işte bir takım hukuk okuduk, olur mu?
Hukuk kitaplarını olmaz.
Ha, mutlaka bir danışacağımız yerler olması gerekir. Onun için bu noktada özellikle tabii okuduğumuz yerlerde anlayamadığımız, farklı anladığımız şeyler olabilir. Mutlaka ehline sorarak bunları, çünkü Yüce Rabbimiz öyle ifade ediyor. فَسَأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız mutlaka bilenlerden sorun, danışın ifadesini görüyoruz. Dolayısıyla ruha önem vereceğiz. Önem verdiğimiz bir dönem olacak. Ha, bu arada tabii bu ruha önem verirken tabii ki diğer işte kötü alışkanlıklardan, kötü durumlardan da bir vesileyle uzaklaşmış olduğumuzun da bilincinde olarak hareket etmemiz gerekiyor.
Evet.
İnşallah bu doğrultuda yol almaya çalışacağız.
İnşallah.
Evet.
İnşallah. Yani tabiri caizse hocam, insanoğlu doğduğu andan itibaren hani hangi ihtiyaçları oluyor? İşte yeme, içme ve cinsel ihtiyaçları da neslin devamı. Yani Cenab-ı Hak bize siz bunlar için yaratılmadınız. Hep bunların peşinde koşmak değil de hani insan terkibinin bir de hayvani boyutu var. Yani yeme içme de bahsettiniz. İnsan hep bu lezzetlerin peşinde değil, ruhi lezzetler dediğimiz bir konu var. Yani nefis işte almaktan hoşlanıyorsa ruh vermekten hoşlanıyor.
Evet, evet, evet.
Yani bahsettiğiniz gibi işte bir zekat ayı, mesela Ramazan-ı Şerif, sadaka ayı, efendim iftar ettirme ayı, muhtaç olan insanlara destek olma. Tüm bunların da bir manada insanın Cenab-ı Hak yönlendiriyor. Yani bu tarz manevi olarak lezzetlerin peşinde de koşmalısınız. Sadece yeme içmeden ibaret değil bu hayat gibi anlayabiliriz o halde.
Şimdi siz söyleyince hocam orasını atladık Allah alem. Tabii infak olayı önemli bir hadise.
Evet, çok önemli.
Ruhu gerçekten bu alanda eğitilmemiş olan insanlar karşı taraftaki kişinin durumunu çok iyi anlamaz. Hani Nasrettin Hoca'nın işte merkepten düşen gelsin şeklinde.
Evet.
Şimdi bir zengin, her imkanı elinin altında olan bir insan, muhtaç olmamış bir insan düşünün.
Hiç muhtaç olmamış. Evet.
Tabii karşıdaki kişinin durumunu bilmez. Yani bizim toplumumuzda da yansımıştır.
Hı hı.
Aç tokun halinden anlamaz gibi bir ifade vardır.
Evet.
Dolayısıyla burada verebilmek aslında almaktan daha lezzetli, daha hazlıdır.
Evet.
Şöyle ki bir misal burada vereyim.
Hay hay, buyurun hocam.
Bir arkadaş, Allah selamet versin, bir hadise anlatıyor. İstanbul'da olmuş bir hadise. Bir taksici arkadaşıma diyor, Telefon ettim. İşte dedim ki işte bugün taksiyi bana verebilir misin? Hay hay hocam işte veririm veya abi neyse ne dediyse.
Hı hı.
Ondan sonra taksiyi tabii ne kadar giderim, gelirim oluyor günlük olarak gider getirir, ne kadar elde ediyorsun, ne kalıyor?
Hı hı. Hı hı. Ne kalıyor size?
Şu kadar. Verdim parayı diyor. O gün diyor arabayı aldım diyor. Ve nerede böyle yaşlı, ondan sonra çocukluğu, hatta yabancı olan kimseler varsa onları alıyorum, gidecekleri yer bırakıyorum ve sonunda diyorlar ki para bugün bizden olacak diyorum.
Hı hı. Evet. Hı. Evet.
Ve öyle diyor. O kadar diyor o işten haz ve lezzet duydum ki diyor yani. Vermenin ne kadar önemli. Onların duası, yani karşıdaki insanın duası bize nasıl desem gerçekten çok önemli yansımadı.
Tabii, tabii. Hayır dua almanın peşinde olmak değil mi hocam?
Tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel ve orijinal bir hatıraymış.
Evet, evet.
Eyvallah hocam, memnun olduk. Gerçekten.
Yani vermek ruhu gelişen insanlara özgü bir durumdur da diyebiliriz Allah alem.
Evet, eyvallah.
Onun için bu oruç bu yönden de baktığımız zaman diğer gamlık yönüyle bizi geliştiren duygularımızı bu yönde efendime söyleyeyim hareket etmesine vesile olan bir durumdur.
Çok güzel. Hı hı.
Onu da antiparantez belirtmiş olayım.
Eyvallah hocam. Son olarak artık programımızın sonlarına yaklaştık. Bedene şifa yönüyle alakalı istersen birkaç kelam edelim.
Evet.
Onunla bitirelim inşallah.
Şimdi hocam beden yönüyle biz tabii tıpçı değiliz.
Evet.
Bunu tabii tıp otoriteleri açıklamalar sağdan soldan okuyoruz. Hasbelkader karınca kararınca. İşte insanlarda toksinlerin atılmasıyla ilgili, ondan sonra 11 ay hiç durmadan çalışan bir beden, işte bir ay bakıma alınması gibi böyle ifadeler bunu.
Evet. Hı hı.
Orucun çok yönlü faydası olduğunu bu alanda işte tıbbın nebevi ile alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da sumu tasıhhu ifadesi, oruç tutun, sıhhat bulun ifadesini görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani bu oruç tabii her şeyden önce bir daha belirtmemiz gerekiyor. Allah rızası için tutulur ve bunun yanında çok şumullu faydaların olduğunu bizim hani o bir takım manevi hastalıklarımızı
Hı hı.
Rabbimizin o yasak ettiği şeylerden uzaklaştıracak noktada bizi doğruya, düzgün olmaya doğru teşvik ettiğini, aynı zamanda bedenen de bize şifa olduğunu.
Evet.
Çünkü Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri KUR'AN-ı Mübin'de malum biliyorsunuz. Estağfirullah. Kul huve şifâun ve rahmetun lil müminin. KUR'AN zaten başlı başına şifadır. Yani içindeki emirler, evet.
KUR'AN ve içindeki emirler. Evet.
Yani KUR'AN şifadır derken şöyle anlıyoruz biz. KUR'AN okuyup üfleme kitabı. Evet, bu olabilir.
Değil.
Yani rukiye vardır.
Ama asla bundan ibaret değil.
Asla bundan ibaret değildir. Asıl bize ne söylüyor KUR'AN-ı Kerim? Ya eyyühellezine amenu, biraz önce ifade ettik. Ey iman edenler dediği zaman KUR'AN bunu kime hitap ediyor? Yani 1400 sene önceye gidip işte onlara hitap etmiş diyebilir miyiz?
Üzerimize alınmak değil mi hocam? Asla.
Bugün hayatta olan kim varsa ona hitap ediyor. Yani ben Müslümansam bana hitap ediyor Rabbimiz.
Evet.
Sen Müslümansan sana hitap ediyor. Bütün izleyicilerimiz ya toplumu hitap ediyor.
Topluma şifa olduğunu. Evet.
Dolayısıyla evet, yani bu oruç Allah rızası için tutulması gereken bir ibadettir ve önemli bir ibadettir.
Evet.
Evet, Ramazan ayına mahsus bir ibadettir. Diğer zamanlarda da tabii nafile oruçlar olacaktır. Sünnet oruçlar olacaktır. Aşure günü gibi, 9.
Evet.
10. günü gibi. Aynı zamanda veya 10. 11. günü gibi aynı zamanda bu oruç ruhumuza deva olduğunu ve bedenimize şifa olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız.
İnşallah.
Ve inşallah hayatımız boyunca, yani Yüce Rabbimiz Celle ve Ala'nın ifadesiyle وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, ölüm sana gelene kadar Allah'a kulluk içinde yaşa. Kulluk demek hayatın bütün alanlarında Allah'ım senden gelen emirler baş üstüne, biz bir gün biz de geleceğiz musalla denen taş üstüne anlayışıyla hareket etmektir.
Hı hı. Eyvallah. Kıymetli hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bu güzel bilgilerden dolayı inşallah bir başka programda size tekrar ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Kıymetli izleyicilerimiz, Denizli Müftülüğü İl Vaizi hocalarımızdan Hasan Dural hocamız bugün konuğumuzdu. Kendisiyle orucun ruha, bedene, şifa, deva yönlerini konuştuk, paylaştık. Cenab-ı Hak hepimizi istifade edenlerden eylesin inşallah. Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.